Pendik'ten kalkan Kartal'a giden de o da kırk beş dakikada gidiyor. Evet, bu e, bazen tek çekim yaparken bu cihaz ikinci bir videoya çekmeye devam ediyor. Öyle bazı durumlar var. Belki ikiye geçmiş olabilir. İkinci bölüme bilmiyorum ama bakın. Çanakkale İstanbul gemisi de yanaştı. Evet, kapısını açıyor şu anda. Evet, şu anda Eskihisar'dan kalktık. Topçulara yanaştık. Araçlar inişe geçtiler. Yani çıkışa. Feribottan, feribottan çıkıyorlar şu anda araçlar. Bakın. Elimizi alalım. Evet değerli seyirciler, şu an Eskihisar'dan kalkan arabalı vapurumuz Topçulara yanaştı. Araçlar inmeye başladı. Kaydı bitireceğim. İkinci bölüme de geçmiş olabilir. Tam bilemiyorum çünkü bu cihaz var, arada yapıyor. Ee, Doğru Adam Erdem yollarda Eskihisar'dan Topçulara arabalı vapurla olan seyahatimizi de çektik. Arada başka görüntüler de aldım yolculuk esnasında ama bu ikinci bölümü bilemiyorum. Cihaz bazen atlama yapıyor ama artık biz de göreceğiz. Çekim tamam, tamamladıktan sonra kontrol edemedim çünkü. Evet, hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Bir başka videoda yine görüşeceğiz başka yerlerde ama hem tanıtımlarımız hem gezi videolarımızda sizlerle buluşmaya Doğru Adam Erdem olarak devam edeceğim. Bugün beş Ağustos iki bin yirmi iki günlerden Cuma. Saatimize bakalım. on bir otuz altı yani yirmi üç otuz altıyı gösteriyor. Hepinize mutlu akşamlar. Şöyle görüntüyü gösterip yani şöyle döndürüyorum. Bakın araçların çıkışını bir daha şöyle ufaktan. Hemen hemen hepsi çıkmaya başladı. Bakın oradan da çıkıyorlar. Oradan da çıkıyorlar şöyle. üç yüz altmış şöyle dönüp kaydımızı bitirelim.
Evet. Burada kaydı bitiriyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Doğru Adam Erdem'den hepinize mutlu akşamlar. İyi akşamlar.